Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Case Online adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Eren var. Neredesin küçük kız? Seni göremiyorum.
Koşmaya çalış. Allah kahretsin. Beni görmedin değil mi?
Aç kapıyı.
<laughs> Beni görürsün orada.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kanka neredesin?
Vallahi ben
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
etrafımı dönemiyorum şu an ben. Heh, döndüm tamam. Oğlum bu kapılar niye kapalı lan?
Diyorum kanka arkamdan gelme diye.
Seni bulursam var ya çok kötü yapacağım dostum. Kedi mi?
30'un altında tutmaya çalış. Allah kahretsin. Bir dakika, bir dakika, anlaşabiliriz bir saniye. Sakin ol. Hocam görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Oğlum ben yemin ederim hiçbir şey yapamıyorum lan, ne kadar saçma.
Çünkü kanka bak benim 40 saniyede bir mermim geliyor. Bu 40 saniyede bir mermim varken beni yakalaman gerekiyor ve dojlaman gerekiyor sağ sol yaparak. Yoksa çok rahat vururum seni.
Burada bir tane polis arabası var.
Son bir jeneratör kaldı. İşte kanka orası benim çıkışım. Bir jeneratör daha açarsam oradan çıkıyorum.
Ben tamam o zaman sıkıntı yok. Ben seni burada bekliyorum. Gelirsen seni öldüreceğim, haberin olsun kanka. İstersen gelme.
Ama hocam öyle olmaz ki ya. Kanka. <laughs> Oğlum hayır ya. Ağır doj. Bu arada seni bilgin olsun. Kanka son jeneratörü de açıyorum. O polisin olduğu kapı açılmış olması gerekiyor.
Aynen açıldı bekle. Ama ben seni şu an burada bekliyorum. Sen beni dodge'laman imkansız şu an.
Bilgin olsun, elimde elektrik silahı var yani onu biliyorsun.
Aynen geldin şu an.
Kim bu, kim bu? Bak gel gel gel.
Hadi bakayım. Hadi gel bakayım.
Gel gel. Hadi. Bak hadi gel.
<laughs> Hadi gel bakayım.
<laughs> Sakin ol dostum.
Aa! O!
Aa.
O!
Hayır hayır hayır. Enerji bitti. Koşamıyorum koşamıyorum. Koşamıyorum. Kapı açılmamış. Niye? Kanka hayır hayır hayır. Kanka bir dakika bir dakika.
Neredesin? Amına koydum.
Anlaşabiliriz bir saniye.
<laughs> Ben seni nasıl dodge'layacağım şimdi?
Oğlum kanka bir saniye ne olur dur ya. Ne olur.
Aa!
Neden beni görmüyorsun şu an? Şu an ben yokum. Hadi görüşürüz kanka.
Amına koyayım.
<laughs> Hayır hayır bir dakika. Kanka yapma böyle bir şey. Şu an hala görüyor musun? Ya kanka ama böyle olmaz ki ya. Aa kapıyı üstüne kapattım.
Bana fake attın demek ya sen. Sen neredesin?
Beni kaybetmişim ben gücü.
Neredesin sen?
Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor kanka bir saniye, video like atacağım. Lütfen öldürme.
Tamam.
Tamam hadi şimdi. Hayır o öldürmeye çalışıyor. Hain. Hocam bir dakika. Geliyor geliyor. <laughs> Arkamda. Bir saniye hocam bir saniye. Anlaşabiliriz. Sol tık yapman gerekiyor. <laughs> Artık. <laughs> Hayır bir dakika. Aa ben aldım. <laughs> Kanka bir saniye ya.
Oğlum ben bu oyunu yemin ederim anlamadım. Hala çıkamıyorsun değil mi buradan?
Sen...
Kanka ben hayır çıkamıyorum, sen niye?
Yazık amına koyayım. Yazık ya.
Oğlum. Oğlum bir dakika bir dakika. Mermim bitmiş, mermim bitmiş. Oğlum bir dakika. Atakan. <laughs> Bir dakika bir dakika.
<laughs>
<laughs> Al vuramıyor. <laughs> Tutturamıyorsun beni. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ne oluyor lan?
Bu arada yapacağın tek şey yeşil parlayan bir sigorta bulmak. Onu alacaksın. Ardından E ile aldıktan sonra onu jeneratöre gidip jeneratöre E basacaksın.
Evet.
Oradan karşına 8 tane kutucuk çıkacak. 8 tane kutucuğa da aynı anda basacaksın. Hepsini yapacaksın. Geliyorum bu arada, bilgin olsun.
Tamam.
Geçmiş seni.
Tamam.
Ne haber? Ne haber?
Neredesin?
Kanka bu arada ben yandan geçerken ışığı kapat. Işığı kapatmazsan çok rahat görüyorum seni.
Ben ışığı F ile mi?
Bak şu an seni görüyorum. Aynen. Aa şu an kapattın, çok zor görünüyorsun mesela. Ama seni bir kere
İmdat! İmdat!
arkandayım. Ne yapayım? Sol tık basıyorsun kanka.
Sol tık tamamdır.
Hayır hayır hocam bir dakika. Oğlum sen ne yaptın? <laughs> Kanka yanlış tuşa mı bastın?
Biraz öyle oldu sanki.
Hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye. Atakan abi. Dan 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 dan. Arkadaşlar. Kaybettirememişiz arkadaşlar.
Gel buraya! Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kardeşim dur bir dakika bekler misin? Bir şey soracağım.
Bah!
<laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Baya güzeldi, biz baya eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.